Bugün Gotham'ın en karanlık aile sırlarından biriyle tanışıyoruz. James Gordon Junior James, komiser James Gordon'ın oğludur. Ama babasının adalet anlayışının tam tersi bir yolda ilerler. Zekası yüksek, fiziksel olarak da yetenekli ama en tehlikeli yanı psikopat eğilimleridir. Çocuk yaşta hayvanlara işkence etmeye başlamış ve insanları manipüle ederek denemeler yapmıştır. James'in hikayesinde kardeşi Barbara Gordon da önemli bir yer tutar. Babasının kahramanlarla olan bağlantıları ve Batman evreniyle ilişkisi James'in davranışlarını daha da karmaşık hale getirir. Tedavi edilmek üzere Gotham'a geri döndüğünde aslında insanların hayatlarını manipüle etmeye ve psikolojik kaos yaratmaya çalışıyordu. Olay örgüsü boyunca James Gordon Junior Gotham'ı tehdit eden cinayetler işler, akıl oyunlarıyla çevresindekileri kontrol eder ve Batman dahil pek çok kahramanın dikkatini çeker. Onun hikayesi aile bağları, psikolojik gerilim ve karanlığın nasıl iç içe geçebileceğini gözler önüne serer. Kısacası James Gordon Junior zekası ve acımasızlığıyla Gotham'ın en karmaşık ve unutulmaz psikopat karakterlerinden biri.